Bir topladım acaba? Yok. Yaprak yapmadım diye şey yapıyorum. Tavır yapıyorum. Çiçek buldum işte daha zorunu. Arkadaşlar bunlar kayınvalidemin yaprakları. Aa bak geldi ustalar. Ustalar getirdi. Bak bunlar çok güzel taze yerde gidiyorlar. Ben hep şaşırdım. Bir döneceğim arkama bakacağım, Meral yokmuş. Gitmiş. Meral telefonu da almış. Kapmış.
<laughs>
Gitmiş. Kim suladı acaba? Eniştem suladı diye düşünüyorum. Sence?
Daha demin sulanmış.
Evet. Eniştem buradaysa o suladı. Değilse İlteriş abin suladı. Bak giderek güzelleşiyor yapraklar ha. Lütfen yapraklarımıza basma. Birazdan da kendi telefona götüreyim. Ona.
Bunlar. Şimdi bunları yıkayacağım, süzülsün ve üst üste dizmeye işlemi yapacağım. Gelirken Stormax'tan aldığım, inşallah sağlam olur rende. Kayınvalidemin buradaki rendesi eskimişti. Hatta size de göstereyim mi? Evet, makineyi boşaltıyordum ben de zaten. Makineye koyduk mu onu? Yok. Çok yaşa canım. Rendesi böyle eskimişti. Bunu atarız. Bir de meyve bıçağım az diyordu. Meyve bıçağı aldık. Bir de arabayı temizlemek için böyle toz almak için veyahut da peluş bez aldık. Bir iki bir şey daha aldık. Aha, satır aldık. 50 liraya yakın bir satır. Kurbanda biliyorsunuz kemikleri <laughs> kesemedim. O yüzden satır lazım. Satır aldım. Şimdi bunları yerine yerleştireyim. Bir de bulaşık makinesini yerleştireyim. Ki işimiz bitsin, çabuk bitsin. Dışarıyı yıkamadık. Çünkü neden? Dışarıda biz geldiğimizde hummalı bir çalışma başlamıştı. Paspası da yerine çekeyim. Böyle bu renkli paspaslarımız var. Girip çıkarken her kapının önünde var bizim bunların. Böyle malzemelerimiz geldi. Ve böyle yerleştiriliyor. Yani kayınvalidemin garajı yapılıyor. Ustalar ufak bir mola verdi. Tekrardan geliyor. Ön bahçe sulanmamış canım bir tek. Ön bahçeyi de sen sulayacaksın artık. Birazdan burayı yıkarken biz evin önünü yıkamadık. Sadece süpürdük. Çünkü onların ıslanmasını istemiyorduk. Bunu da kapatalım. Bunlara toz olmasın üstüne örttüğümüz şeyler. Bulaşık makinesine boşaltmaya, bulaşıklığı boşaltmaya devam. Kıbrıs'tan merhaba. Esentepe'den merhaba. Günaydın arkadaşlar. Bayram sonrası tekrar biz Esentepe'ye geldik. Çünkü doyamadık biz ne tatile ne Esentepe'ye. Şimdi kahvaltı hazırlıkları başlasın. Zeytinimizi koyduk. Özel zeytin çakısız. Bu babaannemizin sütü.
Ne telefonmuş be.
Ve evet Meral'cim. Ne telefon aşkıymış anneciğim ya. Çay içiyorsun değil mi çocuğum?
Olur ama yapmayın, ben herhalde kahvaltı
Kahvaltı edebilirsin çünkü 3 saat geçmiş, tam istediğimiz şey diyette. Evet, sıra çayları doldurmaya geldi.
Bir parça daha yeter.
Yo, yemesi lazım 3 saat.
Ve ekmek getirmedik, ekmek getirmedik.
Ekmek aldık biz buradan anne. Zeytini de ben hazırladım çakıstas. Anne sarımsak koymadım. Koymuyoruz ama biz artık. Limonlardan kestim. Eldim kestim. Eldim akşam çıkardı.
Hah, tam tencerenin içine alıyor. Süper oldu. Kapağı açmak zorunda kaldım ama tamamdır. Okey, devam da ediyoruz. Şimdi sıvı yağ koydun muydu buna?
Koydum tabii.
Hı. Sıvı yağ koydum. Etlerin hepsini koydum. Bu kadar. Tahta kaşık lazım olacak bize. Böyle altına tabak koydum. Biber salçası koyacağız. Çıkarayım.
Biber salçası da koyacağız, soğan da koyacağız. Soğan da koymam ben de şimdi.
Yeşil biber. Tamam.
Koyabilirim ama koymam.
Bu biber salçamız.
Var biber salçamız da var, domates salçamız da var.
İkisi de kavanozda değil mi? Bir de bu. Çıkasın.
Bu kadın verince ben de
Mis gibi salça.
birazcık yer atıyorsun o salçayı, birazcık yer.
Yani aralık da bulmayalım.
Ya. O acıdan koydum. Bu tatlıdır bak bir buna.
Bakalım bakacağım şimdi.
Bak bakayım. O tatlı.
Acıyı istemem diye acıdan direkt kaldırdım.
Yok buna gider acı. Zaten acı biber koyduk ya buna. Salçası olsun hadi bir şey değil.
Bu da biber salçası ama acı değil bu.
Ha tatlıdır o.
Acı değil.
O tatlıdır. Onu İlker'e verdim. O da işte.
Eminsin sen biber falan koyuyorsun yukarıdan, salça koymuyorsun.
Hı?
O biberciklerin var ya tüm acı diye.
Boş ver bir şey değil, salçası değil.
Yok bu değil biber salçası pardon.
Bildiğim şart değil ya, çok koydum şey acısından. Yarım kaşıcık koydum ki çok acı olmasın. Biraz da korkutabilirim ben. Zaten bu yemek şey kaldırır.
Buzu eriyince içine fena olacak diye de çekiniyen var yani bunlardan buzu eriyince içine.
He?
Gelirse.
İki kere koydum yerine. Aha bu kadar aldım.
Koyacağım bundan da aldım.
Alayım kaşık da onu da.
O buzlu yeriyor. Erimesin.
Çok acı tamamdır. Bir kaşık da şey.
Al domatesi hepsini yerleştireyim yerine.
Domatesleri de alayım.
Zaten domates konservesi koyacağım.
Ev yapımı domates konservemiz burada. Haydi. Şimdi 2 dakika dur.
Yani büyüktür şeyleri.
Ha.
Senin verdiğin bağlar gibi değil.
Yok yok yok, senin bağlar, bahsettiğin bağlar güzelmiş.
Yani aha, bu yarım idi. Bir tane daha vardır onda. Bu vallahi aha iki vardır olsun, iki bardak yatakta olur. Yani
Bizim yataktaki başka yani.
sizin yatakta başka tabii.
Ha.
Bu kurudu aldı. O benim ben oraya
Bu molehiya hiç diyet olmayacak yani.
Ha?
Bu molehiya hiç diyet olmayacak.
Neden?
Sebze yerine geçer ama yağı maşallah. Sıvı yağ koyduk.
Çeker mi bu?
Hani çeker ama yağ vücuda giriyor. Çektiği nereye gidiyor? Sızıp bir yere gitmiyor. Vücuda giren bir yağ. Tamam, zevkle yiyoruz zaten de. Sonuçta vücudumuza alıyoruz biz bu yağı.
Şimdi sütler var. Makinenin bendeki için hayvan zaten değil ya.
Biz çamaşır makinesini unuttuk.
Ne konuşuyorum?
Evet.
Ha buraya sokma.
Ha. Sereceğim ya, onun için unuttum dedim.
Vallahi ama şimdi ıslansın biraz. Daha sıcak su atacağım şeyde.
Ha. Aha bunları da kızarmaya koyduk bir güzel. Kısık ateşte yağlarını kusana kadar kavruldu etler sonuçta. Sıvı yağ da koyduk. Kuyruk yağı da var, yağlı etimiz var. Kavruldu. Soğanı, salçası, 3 çeşit salça girdi. Acı salça, tatlı salça, biber olarak. Bir de domates salçası koyduk. Domates konservesi bir kavanoz döktük, göstermiştim zaten. Kaynak suyunu da koyduk. Bu da kaynamaya devam ediyor. Limonları önden atacağım.
Tabii atacağım.
1. 3 tane koyacağım. 2. Daha istese sonra koyacaksın onları da.
Üç tane koyacağım da daha isteyecek ama şimdi koymayayım çok sıkmasın.
Ha. Sertleşmesin. Bırak dağılsın, düşsün diyorsun. Molehiyamız yumuşak olsun. Evet. İyice yıkadığımız molehiyamız süzülüp bunun içine girecek.
Dibi tutmasın molihyanın. Kontrol ediyorum. Etler ve kemikler aşağıda şu an için. Molihiyamız bir saatten fazladır kaynıyor. Ondan öncesi ayrı. Etlerin hazırlanması ayrı. Molehiyanın pişmesi ayrı. Kaynamaya devam, yolculuğa devam. Bu yemeğin tarifini benden Sakine yengem istemişti. Yanlış hatırlamıyorsam molehiya demişti. YouTube kanalımı ilk açtığımda bir yemek tarifi paylaştım, bir şey paylaştım. Çok net hatırlamıyorum tabii, aradan 7 ay geçti, 8 ay geçti. Neler çektik, neler geçirdik derler. Bana Messenger'dan mesaj yazmıştı. Çünkü YouTube kanalımın videosunu oradan atmıştım, paylaşmıştım. Molihiya'nın tarifini istemişti. Yani Molihiya'nın bir tarifi yok. Olan da bu. Etler pişecek. Soğan, sarımsak. Evet, sarımsağı unuttum söylemeyi galiba. Soğan, sarımsak, salça, limon, tuz. Güzel pişmesi lazım tabii ki bunların. Evet arkadaşlar, molehiyalarımızı Esentepe'de pişirdik. Kayınvalidem bize de bir kavanoz vermişti. Bir kavanoz tabii ki küçük bir tencere demektir. Yani 3 tabak demektir. O yüzden yanına pilav yapmadım. Yeşil biber. Tatlı yeşil biber bunlar bahçemden. Servis önerisi de yanında çok güzel soğan ve biber yenir. Tabii biz akşam olduğu için soğan yemeyeceğiz ama videonun tarifini koyduğum gibi servisini de koymak istedim. Elimize sağlık, afiyet olsun.